Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E yetmiş modülleri hakkında bir detaylı bir video çekeceğiz. Derinlemesine E yetmiş videosunu inceleyeceğiz. Bazı parametre ayarlarını, bazı ince noktaları size anlatacağım. Ayrıca E yetmişlerle alakalı bir açık alanda bir mesafe testi yapacağız. Dilerseniz videomuza başlayalım. Bu videonun konuları E yetmiş modülünün parametre ayarlarını derinlemesini inceleyeceğiz. Auto reset, ağ yeniden bağlama ile alakalı birkaç ince ayar var, onları yapacağız. R S S I yani iki modül arasındaki sinyal gücünü ölçeceğiz. Nasıl ölçüldüğünü size anlatacağım. Bir noktada adrese mesaj, yani merkezden genel yayın değil de bir merke-, merkezden sadece bir noktaya mesaj nasıl atılabilir? Bununla alakalı bir çalışma yapacağız. En sonunda da sahada yapmış olduğumuz mesafe testi videolarını size anlatacağım. Her zaman olduğu gibi sitemizde kodlarımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine fixaj nokta com sitemize girip burada ürünler kısmında E yetmiş dört yüz otuz üç serisine geldiğimizde burada datasheetlerimiz ve örnek kodlarımız mevcut. Burada iki tane hem R S S I ve normal çalıştırma kodlarımız, parametre ayarlarını verme kodumuzu yükledim. Şimdi öncelikle buradan başlayalım. Şöyle bir müşterimizden şöyle bir sıkıntı gelmişti bir ara. Nodlar uzun süreli kullanımda bazen ağdan düşebiliyor ve yeniden bağlanamıyor diye. Bunun için şimdi parametre ayarları kısmına geldiğimizde, yani datasheet'ini açtığımızda ürünün, e, A T komutlar sayfası var. Bu A T komutlar sayfasında A T R S C F G diye bir komut var arkadaşlar. Bu kodun anlamı şu. Default'ta sıfır ile altmış arası bir değerle geliyor default olarak. Yani reset yapmıyor, restart yapmıyor. Bunun anlamı şu. Eğer node, bakın dikkat edin, burası node ile alakalı bir ayar. Merkezle alakalı değil. Eğer node uzun süreli bir bağlantı sorunu yaşarsa, ağa bağlanamazsa, merkez noktaya bağlanamazsa belirli bir süre bekliyor ve sonra kendini resetliyor ve yeniden başlatıyor. Burada süreyi seksen yapabilirsiniz, yüz yapabilirsiniz. Bunun anlamı şu, e, altmış çıkartıyor, geriye kalan süre kadar bekliyor. Merkeze bağlanamaz ise kendini resetliyor. Bu sayede siz nodlarınız merkeze bağlanmadığı durumlar olabilir. İşte ne bileyim, merkez noktanızda iletişimi kesilebilir, araya bir parazit girebilir, elektrik kesilebilir. Node kendini yeniden başlatabilmesi için burada süreyi yükseltmemiz gerekiyor. yüz, yüz yapabilirsiniz. İşte bunu nasıl yapacağız? A T R S C F G'yi eşittir yüz yaptınız. Bunun anlamı şu, kırk saniye bekliyor ağa bağlanmasa, sonra kendini resetliyor. Bunu kod üzerinden de gördüğümüzde, hatta site üstünden bakalım. Bu merkez kodumuz. Biraz aşağı indiğimizde de node kodumuz var. Burada mesela bakalım A T R S C F G'yi yüz yapmışız. Bunun anlamı işte bekleyecek süre altmış çıkartacağız. kırk saniye bekledi. Sonra kendini resetledi. Bu ayar değiştir içerisindeki şu kodu ayarlayaraktan biz parametre ayarlamasını yapabiliyoruz. Ancak ben kendi yaptığım saha testlerinde şöyle bir hatasını buldum bunun.
Diyelim ki uzun süreli bir merkeze bağlanmama durumu yaşandı. on dakika, on beş dakika. Bu bizim verdiğimiz süre yirmi saniye, otuz saniye gibi süreler ya. Bu süreler içerisinde birkaç kere kendini resetliyor. Ben gördüm, baktım modül kendini resetliyor, ağdan düşürüyor, tekrar ağa bağlamaya çalışıyor falan. Bunu yapıyor. Ama uzun bir süre olunca on beş yirmi dakika olduktan sonra bir yerden sonra modül kendini resetlemeyi durduruyor. Yani buradaki süreyi biz dikkate almıyor. Ya çok uzun süre beklemek gerekiyor ya da şunu yapmamız lazım. Ben böyle bir yöntem de kendime tanımladım. Şimdi E S P'nin restart diye bir kodu var. Yani E S P modüllerine siz E S P restart yapıp şu kodu çalıştırdığınızda E S P kendini hard reset yapıyor. E S P modülü kendini yeniden başlatıyor. Bu da bizim, e, yeniden ağa bağlamamız için çok işe yarar bir kod. Bunun için bir süre tanımlamışım. Bu süreyi de gelen mesajın içerisinde sıfırlıyorum. Eğer bir mesaj gelirse kanal süre bekleme restart diye bir süre tanımladım burada. Bunu ben burada altmış saniye tanımlamışım. Yani altmış saniye boyunca bir mesaj gelmez ise burada kendini resetliyor mesaj gelirse. Eğer gelmez ise bu kadar süre bekliyor ve E S P kendini restartlıyor. Bu da bir modül, bu da bir çözüm. Yani bizim diğer tarafta tanımladığımız süreden tabii bu büyük olması lazım. Biz burada tanımladığımız süre kırk saniye, öbürü bir dakika. Bu daha da arttırabilirsin oranları. Burada modül kendini resetleyip node merkeze yeniden başlamaya sağlayabilir. Bu kodu da siz kendi işlemlerinizde muhakkak kullanın. Bu Watchdog'a benzer bir sistemi kendimiz uyarladık. E S P otuz ikinin restart kodunu kullanaraktan bu işlemi yaptık. Bu da bizim ağa tekrar yeniden bağlanma sorunlarımızı çözecektir arkadaşlar. Ben de test ettim. Hiç bağlanma sorunu yaşamadım bu kodlardan sonra. Bir şu R S C F G'yi ayarlıyorum. İkincisi de şu kendi tanımladığım kodu yazıyorum. Şimdi de R S S I konusuna gelelim. R S S I biraz evvel anlattığımız gibi sinyal gücünü ölçmeye yarıyor. Siz diyelim bir fabrikaya bir yere montaj yaptığınızda R S S I değerlerini muhakkak ölçün. Çünkü R S S I değerleri sıfır ile iki yüz otuz beş değeri oluyor E yetmiş modellerinde. Bizim modülümüzde de bu değeri biz iki yüzün üstü gibi bir değer yakalarsak ilerleyen dönemlerde bağlantı kopması, ağdan düşme gibi sorunlar, veri kayıpları yaşamayız. Konumlandırmayı, modüllerin yerlerini falan buna göre ayarlayın. Ayrıca R S S I ile alakalı biz hatırlarsanız drone park sistemi gibi projeler de yapmıştık. Bu da önemli bir özellik. Yani E yetmiş modülü akıllı olduğu için bu içerisinde bu özellik tanımlı. R S S I'da da şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bizim normalde node bütün verileri merkeze yolluyor. Yani bütün veriler dediğimiz ne? Datasını yolluyor. Sizin içine tanımlamış olduğunuz datayı. Kendisinin unique I D'sini yani, e, çipin I D'sini yolluyor. Ağdaki sıralamasını yolluyor. İşte R S S I sinyallerini zaten siz ayarlasanız da ayarlamasanız da merkeze sürekli yolluyor. Siz merkezde ekrana nasıl yazdıracağını, yani gelen verinin nasıl output edileceğini formatlayabiliyorsunuz. Onu da nereden yapacağız?
Yine datasheet'e geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada output formatları var. Bu output formatları diyelim ki node'dan gelen merkeze gelen bir mesaj varsa o zaman node'da yapıyorsunuz. Yani A T, T F, O C, F G'yi hangi formatta çıkışını almak istiyorsunuz? Sadece data mı almak istiyorsunuz? O zaman sıfır. Bu default zaten. Default'ta sadece data gelir. Ama yok ben R S S I değerini de görmek istiyorsam o zaman üç yapacaksınız bu değeri. Şimdi mesela biz kodda açalım. Burada gönderici kısmında ben çok ekstra bir değer yapmaya da bilirim ama isterseniz yapabilirsiniz de. Yani çok şart değil göndericide. Çünkü bizim için önemli olan merkezde ekrana nasıl yazdıracağımız. Şurası çok kritik. Biz burada üç yaptığımızda neymiş? Data artı R S S I. Yani gelecek, önce verimiz gelecek. En sonunda da bir byte'lık bir veri gelecek. Bu değer sıfır ile iki yüz otuz beş arası bir değer. Bu değer de bizim sinyal gücümüzü tanımlayacak. iki yüz otuz beşe yakın bir değer almamız gerekiyor. Burada ne yapmışız? İşte struct yapımız var. Struct yapısıyla mesaj ve temp değerimiz geliyor. Bir sayısal değer gelecek. Bunları aldık, okuduk, ekrana yazdırdık, bitti. Bu bittikten sonra bir byte'lık veri daha geliyor. Bunu da şurada okuyoruz. R S S I değerine eşitliyoruz ve sonra da ekrana yazdırıyoruz. Çok basit yani sinyal gücünü ölçümlememiz bu şekilde çok basit bir kod. Bunu mesela yükleyerek de yapalım. Mesela bunu com üçe tanımlamışız. Bunu da com altı yapalım mesela bu kodu. Şimdi arkadaşlar bunu e, uygulamayı yüklememiz için önce merkezden başlıyoruz. Bunu unutmayalım. Merkez kodunu yükleyelim. Evet, yüklememiz tamamlandı. Ayar kodlarımız yüklendi. Gerekli mevcut ayar değişiklikleri de yapıldı ve ekrana yazdı. Şimdi yazılan kodları burada inceleyelim öncelikle. Neler yazdık? Şimdi burada frekansımız nedir diye bir soruyor. Önce mevcut ayarları getiriyor. İşte bu koordinatör olarak tanımlanmış. İşte sinyal gücü bir. Burada default'ta sıfır olarak geliyor. otuz bir buçuk D B M. Ben sorduğumda firma bana dedi ki bunu bir olarak yapma. Bu uzun süreli kullanımda cihazı zorlayabilir. otuz D B M de size yeterlidir. Bu mevcut ayarları getirdi. Sonra biz burada bazı ayarları değiştirdik. Mesela nedir? Output'u üç yapmışız. İşte bekleme süresini sıfır yapmışız. altmış yapmışız. Yani bu kendini resetlemeyecek. Bunu artırmamız gerekiyor normal kullanımlarda. Bu da en sonunda verdiğimiz değerleri ekrana yazdırdı. Bu bizim unique I D'miz. Bu çipin I D'si arkadaşlar. Daha da işte long adres diyor ama aslında orada yanlış bir İngilizce çevrim olmuş. Çünkü bu unique I D, bu çipin I D'si. Bunu da biraz sonra anlatacağız. Şimdi merkezi yükledik. Şimdi node'u da yükleyelim arkadaşlar. Hatta ayar modunu true yapalım, öyle yükleyelim arkadaşlar. Çünkü kodu da başta bir parametre ayarlarını da yine bir sağlıklı bir şekilde bir önce bir versin. Sonra biz hata yapmayalım. Niye çalışmadı diye düşünmeyelim.
Evet, burada da kodlar gönderildi. Şimdi kontrol edelim. Burada bakın R S C F G'yi yüz yapmışız. Yani bir belirli bir süre bekledikten sonra kendini resetleyecek. Evet, şimdi mesajlar gelmeye başladı karşılıklı olarak. Burada kayan moda getireyim. Kayan moda getirelim. Maksat aynı anda görelim. Şimdi bakın burada arkadaşlar R S S I değerleri gelmeye başladı. R S S I değerlerini de yazdırıyor. Mesela Şanlıurfa merkez, burası node olduğu için merkezden gelen mesaj gösteriyor. Burası da merkez olduğu için node'dan gelen mesajları gösteriyor. Burada Şanlıurfa node birden bir mesaj gelmiş. Değer on dört. Öyle kendisi basit bir değer atmış. Sonrasında da işte iki yüz otuz bir gibi bir R S S I değeri almış. Burası da iki yüz otuz iki diye bir otuz bir diye bir değer alıyor. iki yüz otuzun üstü iyidir arkadaşlar. Şimdi belki burada anten tam oturmamış. Tam ayarlasam iki yüz otuz beşe kadar gelmesi gerekiyor. R S S I değerini bu şekilde yazıyoruz. Biz buradan sinyal güçlerini alıyoruz. Mesafe testlerini de buna göre yapacağız arkadaşlar. R S S I değerini ekrana yazdırmamız bu şekilde. Şimdi arkadaşlar R S S I değerleri gelmeye başladı. iki yüz otuz bir, burada da iki yüz otuz iki gördü. Kodu tekrar baktığımızda şuradan, e, ekrana yazdırmak için şu output'u üç yapmamız gerekiyor. Bunu üç yapmazsak, bunu sıfır olarak yaparsak node'a gelen mesajda R S S I değeri görünmeyecektir. Bunu R S S I değerini görmek istiyorsanız bunu üç yapmanız lazım. Node'da da böyle, e, merkezde de aynı şekilde üç yapmanız gerekiyor. Ha, sizin için node'da R S S I değeri önemli değilse bunu sıfırda bırakabilirsiniz. Merkezde sadece önemliyse bunu sadece üç, bunu sıfır bırakabilirsiniz. Çok önemli değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Biz normalde broadcast, yani transparan bir mesajlaşma yapıyoruz. Transparan mesajlaşma nedir? Bütün node'lar merkeze mesaj atıyor. Merkezde yazdığı bir mesaj bütün node'lara eşit bir şekilde dağıtılıyor. Ama şöyle bir durum isteyebilirsiniz. Sadece merkez bir noktaya mesaj atsın. Ben bu adrese mesaj atmak istiyorum. Veyahut da şöyle bir şey durabilir. Herhangi bir node bana mesaj atmasın. Sadece unique I D'sini bildiğim ve bana mesaj atmasını izin verdiğim node'lar bana mesaj atmasını ister isem o zaman unique I D'li formata geçmemiz lazım. Unique I D üzerinden okuma yapıp ona göre mesajları dinleme veyahut da mesaj gönderme modunu açmamız lazım. Şimdi onun için de yine kodumuzda devam edersek yeni bir kod daha eklemişim şu alt tarafta. Şu resmin altında bir adrese mesaj diye bir kod ekledik. Burada arkadaşlar şöyle bir ayarlamalar yapmamız gerekiyor öncelikle parametre ayarlarında. Şu output formatını beş yapıyoruz. Bunun anlamı ne? Datasheet'e baktığımızda long adresi kullanabilmemiz için output formatını bu sefer beş yaptık. beşte ne var? Arada long adresi var. Şimdi bu Çinliler İngilizcesini bence bozuk yazmışlar. Long adres değil aslında bu unique I D. Unique I D'nin esprisi ne? Her çipe verilmiş özel bir adres. Siz bu adresi sonradan ekleme çıkartma yapamıyorsunuz. Sonra diyelim ki siz bir kod yazdınız. Sadece bu çipin gelen I D'sine göre yazarsanız dolayısıyla siz yüzde yüz bir güvenlik ağı da oluşturmuş oluyorsunuz. Yani başka biri sizin şifrenizi de bilse, ağ frekansınızı da bilse sizin ağınıza bağlanamaz. Neden? Çünkü bu çipin I D'sini içinde otomatik olarak yazması lazım. Yani bu çip üretici firma tekrardan bu çipin aynısını bir daha üretmesi lazım ki bu da imkansız. Dolayısıyla siz bu long adres ile yüzde yüz güvenliği de sağlayabilirsiniz. Şimdi tekrar koda geçtiğimizde burada output formatını beş yapıyoruz. Gelenin önce bir adresini de alacağız. Long adresini alacağız arkadaşlar. Short adres de var ama short adresin esprisi şu. E, ağa bağlanma sırası. O çok önemli olmuyor yani bizim işimizde. Biz burada ne yapmışız? Gelenin okuma formatını beş yapıyoruz. Bir de karşı tarafa gönderme. Yani biz dedik ya bir adrese mesaj gitsin. Genel yayın yapmasın. O zaman input'u da yani merkezimizin gönderim kod formatını da sıfır değil bu sefer iki yapıyoruz. Nedir? Long adres artı data. Yani artık mesaj gönderirken ne yapacağız? Önce bir adres yollayacağız. Sonrasında datamızı yollayacağız. Şurada bakalım tekrardan. Mesaj göndermemiz nasıl oluyor, nasıl geliyor onu okuyacağız. Şimdi burada yazdığımız kodda normal mesaj gönderiyor. Bak bu normal mesaj gönderme. Burada bir sıkıntı yok. Ama şu format bizim için önemli. Gelen mesajı aldı, okudu ve bizim adresimizi yazdı. Bakın öncelikle format nasılmış? Burada ben hatta struct yapısıyla anlattım burada. Adres sekiz byte'lık bir adres verisi geliyor. Sonrasında da R S S I içinde bir byte'lık bir veri daha geliyor. Bizim adreslerimiz de şu formatta arkadaşlar. Bu mesela benim şu an kullandığım benim kullandığım E yetmişin adresi. Tabii bu siz kullandığınızda bu adres daha farklı olacaktır. Şu mevcut ayarları getir ekranında gördüğünüz adresi buraya yazacaksınız. Şimdi bu adrese gelen mesajı aldık. Ekrana yazdırdık. Zaten mesaj nokta adres struct yapısının içerisinde bu kayıtlı. Siz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesajı bir karşılaştırma yaparsınız. Diziler aynı mı? Yani sizin göndermek istediğiniz adres bu. Şu dizi iki olarak yazdığımız adres. Siz önceden tanımladınız. Diyelim ki bu mutfaktaki bir e, modülünüz ya da depodaki bir modülünüz. Siz sadece mutfak veya depodaki modülünüze mesaj atmak isterseniz gelen modülün mesajını bir karşılaştırın. Ha, bu benim mutfakta kullandığım modülle aynı. O zaman ben bu modüle şu şekilde mesajı gönder diyorum ve gönderebiliyorum arkadaşlar. Burada ne yapmışız? Tipini Şanlıurfa merkez yazı, adresini yazmışız. Sonra da bizim adres değerimizi e, for döngüsü içerisinde tek tek yazdırıyoruz. Sonrasında da mesajı gönderiyoruz. Mesaj gönder şekliyle, yani bizim klasik datalı formatıyla gönderiyoruz arkadaşlar karşı tarafa. Şimdi biz burada node'da bu ayarları vermedik. Neden? Çünkü node gelen bütün mesajları okusun. Dışarıdan gelen bir müdahale olsa da okuyabilir. Ama merkeze gönderirken bir değişiklik yapmıyoruz. Yani node'un burada parametre ayarlarını değiştirmedim. Yani isterseniz buradaki ayarları da değiştirebilirsiniz. Node'u da koruma altına almış olabilirsiniz. Biz şimdi burada node'umuz açık. Bunlar sıfır sıfıra kaldığı için her gelen mesajı okuyup ekrana yazdıracak. Ama isterseniz buraları da long adres ve e, data artı adres şekline getirip node'larınızı da koruma altına alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da node kodumuz. Şimdi bunları da isterseniz bir yükleyip çalışma üzerinden görelim.
Şimdi buradaki kodumuz biraz farklı olduğu için burada ayar modunu önce true yapıp yükleyeceğiz. Merkezden başlıyoruz tabii, her zaman unutmayalım. Merkezi yüklüyoruz. Bu bittikten sonra bunu false'a çekeceğiz. Tekrardan yüklüyoruz. Bu çalışma moduna getirdik. Burada da aynı durumu yapıyoruz. Ayar modunu true yapacağız önce. Yükleyelim. Yani node'da aslında bir parametre ekstra bir değişiklik yapmadığım için aslında hiç yükleme, ayar modunu değiştirmeden de çalıştırsam çalışırdı aslında. Yine false yapalım. Evet, şimdi mesajlaşmalar gelmeye başladı. Biraz burayı büyütelim. Hatta biraz ekranı silelim. Şimdi yüklemeler sırasında bazı karakterler bozuk çıktı. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi e, node merkezin ağına bağlandı ve mesaj atıyor. Ama merkez noktaya mesaj atmıyor. Niye? Çünkü burada bakıyor bizim gönderdiğimiz şey e, adres aynı mı değil mi? Aynı olduğunda mı mesaj atacaktı? Ama diziler farklı olduğu için diziler farklı diye gelen adres şu olduğu için mesaj atmıyor. Mesela biz bu adresi değiştirirsek bu karşı tarafın adresi, node'un adresi. Node'un adresi bu olduğu için bizim adresle farklı olduğu için buraya mesaj atmıyor. Şimdi bunu mesela değiştirelim. sıfır on iki dört B yirmi üç altmış bir değil altmış iki, sonra altı doksan altı. Bunun adresi buymuş. Şimdi bu şekilde merkezi tekrar yüklüyorum. Bu sefer node'a mesaj atmaya başlayacak. Evet, bakın gördünüz mü? Node'a mesaj gelmeye başladı. Neden? Çünkü aynı. Bakın burada yazdı artık diziler aynı. Diğerinde ne yazıyordu? Diziler farklı. Tabii biz burada struct yapısını bozuk yapmışız. Ne yapmışız? Burada bakın şey yok. E, R S S I, adres, şunun gibi yapmadığımız için mesajlar bozuk gelmeye başladı. Ama ne yapıyor? En azından bu nokta artık bu adrese mesaj atmaya başladı. Bu da sadece bir adrese mesaj atmanın bir yöntemiydi arkadaşlar. Bunu da ileride kullanabilirsiniz. Yani bunu somutlaştırırsak şöyle: cep telefonları baz istasyonundan sürekli iletişim giriyor. Bu sefer baz istasyonu direkt bizle iletişime girdi. Şimdi unuttuğumuz kalan bazı parametre ayarları ile alakalı değerler varsa ince ayar, onları da size anlatayım arkadaşlar. Şimdi e, burada bunu zaten anlattık, output formatını, input formatını anlattık. Sonra burada zaten bunu long range R S S I kullanacaksınız.
Burada güç olarak arkadaşlar sıfır otuz bir buçuk D B M, bir yaparsanız otuz D B M. bir olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Bir de enerji tasarrufluluğunu çok önemseyen arkadaşlarımız var. Şimdi burada da şöyle bir fix denilen, yani bir işin hilesi gibi bir şey var. Siz burada normalde bize gelen push pull olarak geliyor. Yok, open drain olarak geliyor bence bu default'ta. Tam hatırlamıyorum. Siz ama bunu push pull yaparsanız ne oluyor? Push pull yaptığınızda sizin e, L E D'lerinize high yapacakken low yapıyor. Bu ne oldu? Sizin yanan o üç tane L E D'inizi söndürüyor. Bu da enerji tasarrufluluğu açısından bir faydası olabilir arkadaşlar. Çünkü her bir L E D yaklaşık on, on miliampere yakın bir tüketimi var. Siz bunu sıfır yaptığınızda haberleşmede bir sıkıntı olmaz. Sadece L E D'lerin durumunu göremezsiniz. Sadece enerji tasarrufluluğu için söylüyorum. Bir de şu var. E, modülü tamamen resetleme özelliği var. Eğer bir de parametrelerini çok değiştirdiniz, kafanız karıştırdı, orijinali neydi, default'u neydi diye kafanız karışıyorsa şu koddan da resetleyebilirsiniz. Biz zaten web sitesi üzerine yazdığımız kodda da böyle bir özellik eklemişim aslında. Şu örnek kodda mesela şurada bir reset var. Bunu ben pasife getirmişim. Siz eğer modül kafanız karıştı, artık ne yapmanız gerektiğiyle alakalı kaybolduysanız şu, şu mevcut ayarlar ve ayar değiştiri bir yoruma çekin. Sonra bu reseti aktif edin. Reseti aktif ettiğinizde şurada zaten koda geldiğimizde A giriyor. Sonra D F C F G kodunu çalıştırıp modeme reset atıyor. Sonra mevcut ayarları size ekrana yazdırıyor. Bu da bir reset kodu. Bunu da soran arkadaşlarımız oluyor. Şimdi en son ayarımıza gelelim. Bu da A T C L T L C F G diye bir ayar. Burayı aslında okuduğumda çok anlaşılırlık yoktu. Çinli'den de sorduğumda çok anlaşamadım. Ama şöyle bir kelime anlamı var Concurrency'nin. Eş zamanlı yoğunluk. Bunun anlamı nasıl oluyor? Mesela low'dan high'a doğru gitmiş. Şimdi diyelim sizin iki yüz tane node'a kadar bağlanma durumunuz var. Bu node'ların aynı anda mesaj atma durumu. Yani diyelim ki iki yüz nokta da aynı anda mesaj attı. Ve siz bunları kayıpsız bir şekilde almanız lazım. O zaman diyorsunuz ki ben bunu high hızda getiriyorum. Yani enerji tüketimliliği biraz arttıracağım. E yetmişi biraz zorlayacağım. Çünkü eş zamanda gelen verilerin çokluğu var. O zaman bunu high'da getirebilirsiniz. Ama üç beş tane modunuz varsa çok da önemli değil. Default'ta da bırakabilirsiniz. Bu da böyle bir ayar. Concurrency yani eş zamanlı yoğunluk ayarı da buradan elde ediliyor. Evet arkadaşlar, E yetmiş modellerinin derinlemesine detaylarını anlattık. Şimdi de bir mesafe testi videomuz var. Saha testi. Ben şimdi detaylarını anlattıktan sonra cep telefonu videolarını da en sona ekleyeceğim. Yaklaşık dört nokta iki kilometreye kadar da ulaştık. Evet arkadaşlar, teknik konuda anlatacaklarımız bitti. Şimdi bir de mesafe testi videosu yaptım. Şu Urfa merkezde yaptım. Burada hatta binalar da var. Şurada görüyorsunuz. Ölçüm yaptığım noktanın birisi şurası. Diğer ölçüm noktam da burası. Dikey uçuş olarak baktığımızda üç buçuk kilometre yapıyor. Ben arabada kilometre ölçtüğümde de dört nokta iki idi. Şimdi videoda onu da göreceksiniz.
Böyle bir mesafe testi de yaptık. Yani E yetmiş modeli mesafe olarak ben mükemmel diyemem. Ama bu üç kilometreye kadar çalıştı. E yirmi iki kadar uzak mesafelere ulaştırmasa da üç buçuk kilometre arada binalar falan da var. Ee, aralarından geçiyor tümsekli bir yapı. Şöyle bir yavaş size binaların yapısını da göstereyim. Yani bu biraz eski bir görüntü hatta. Burası daha da dolu. Ona rağmen burada bir çekimi sağladık. Şimdi bunun videosunu da en sonunda size ekleyeceğim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Fixaj Shop mağazamız üzerinden ürünlerimizi alabilirsiniz. Ürünlerimizi alıp bizi desteklerseniz memnun kalırız. Ayrıca yeni bir ekran getirdik. Dokunmatik ekranlar. Bunlar da oldukça kaliteli. E yetmiş modellerimizin de hazır set olarak yine hazır setler kısmında ulaşabilirsiniz. Bunun içerisinde LoRa modülü de var, anten var, P C B, kutu ve E S P otuz iki dahil olarak geliyor sizlere. L E D çubukları da vidaları da size hediye ediyorum. Şık bir proje yapabilirsiniz. Daha böyle network ağırlıklı, e, profesyonel işlerde, fabrika işlerinde gibi işletmeler içerisinde, e, makinaların akım güç değerlerini ölçme işlemlerinde, sera gibi çok noktadan sensörden veri alma durumlarında E yetmişi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mesafesini ben kendim de ölçtüm. üç buçuk kilometreyi çok rahat gördüm. Sizler de açık alanda bunu daha da uzatabilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Sizleri mesafe testi videolarımla baş başa bırakıyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkürler. Mesajlaşma normal bir şekilde devam ediyor. Yaklaşık dört nokta iki kilometre. Ve mesajın geldiği yerde şu arkada görünen binaların arkasında. Şöyle bir zoom yapalım bakalım bozuluyor mu? Şu üçlü binanın arkasındaki binadan geliyor sinyalimiz. Yaklaşık dört nokta iki kilometre. Ve veri kaybı olmadan sağlıklı bir şekilde iletişim sağlıyoruz. Burada önemli olan açık alan olması. Arada çok fazla gürültü oluşturacak unsurun oluşmaması.